Ama biz ona yemek de götüreceğiz, değil mi? Keşke bilseydim aslında mesela hamilelik sürecinde ki doktorum bana söylemişti zaten renkli ultrason olmadan çocuğun sıkıntısını göremeyiz kalp yönünden. Hani biz çektirmemiştik. Tabii ki pişman oldum. Keşke çektirseydim. Hani en azından olan, tedavisi olan bir hastanede doğum yapardım ve hiç onun sıkıntısı yaşamazdık. Çünkü hastane sıkıntısı yaşadık. Hani yer yok, doluluk var. Ne, ne yapacağız? Çocuk hani ölecek mi, kalacak mı bunun şeyiyle. Hani o pişmanlığı çok yaşadım.
Yiğit nasıl bugün bakalım? Nasılsın? Hipoplastik sol kalp sendromu bir bebeğin başına gelebilecek en ağır kalp hastalıklarından biri. Eğer doğru zamanda tedavi ve tanı ve tedavi yapılmazsa çok ölümcül bir hastalık. Eğer tedavi edilmeyen hastalarda bir, bir, bir ay içerisinde hastaların neredeyse tamamı kaybediliyor maalesef. O yüzden hızlı tanı konulup hemen tedavi edilmesi gerekiyor. Biraz belki hastalıktan bahsetmek gerekiyor. Nedir hastalık? Kalbin sol tarafındaki yapıların doğumsal olarak az gelişmesi ve hiç gelişmemesiyle, gelişmemesiyle karakterize bir hastalıktır bu aslında. Ee, bildiğiniz gibi bizim dört odacıklı bir kalbimiz var. Ee, sağ kalp akciğere kanı pompalıyor, sol kalp, sol kalp ise vücuda kanı pompalıyor. Ve bu çocuklarda sol kalp doğuştan gelişmediği için e, dolaşma e, yetersizliği gelişiyor bu çocuklarda ve sağ kalbi elimizde sadece sağ kalp kalıyor. Biz de sağ kalbin hem akciğere hem de vücuda kanı pompalamasını sağlayacak kompleks ameliyat serileri yapıyoruz.